Mutlu ve sağlıklı günler. 6 Nisan Çarşamba günü 1.02 programıyla karşınızdayız. Sevgili Genco Boran'la sürdüreceğiz programı. Genco abi selamlar, hoş geldin.
Selam herkese, iyi günler, iyi akşamlar diliyorum.
Programımıza hemen sevinçli bir durumla başlayalım. Benim şeyim nerede acaba? Tipbox kutum <laughs> nerede bulamadım onu ama Ömer Atay üyelik seviyesini binlik kulüp seviyesine yükseltmiş. Kendisine buradan teşekkürlerimizi edelim. Hemen ekrana da gösterdiğimiz gibi iletişim adresimiz var.
Hoş geldi.
Hangimaç@gmail.com adresinden hemen dur bakayım, binlikte yoktu. Düzeltiyorum. Ben onu şeylik zannettim. 6 o binlikte var. Var var, evet, doğru. Tamam, şaşırdım. Bir anda şaşırdım. Mail adresimizi ekrana getirdik. Oradan iletişim kurabilir bize. İletişim bilgilerini atabilir diyelim. Evet, şöyle bakıyorum Genco abi yine Yasin Yolcu burada, Faruk Uçak burada, Sezgin Yürür burada, Serkan Altok burada. İzleyicilerin de bir yandan gelmesini bekliyorum. Çünkü bugün Şampiyonlar Ligi'nin haricinde bir tane de Premier Lig'den bir maç var. Sana onu da sormak istiyorum.
Tamam.
Hatta ilk etapta ben o Premier Lig'i bir aradan çıkaralım diyorum. Premier Lig'de Burnley Everton müsabakası var. O maçla ilgili şöyle ufak bir giriş yapalım. Ardından Şampiyonlar Ligi defterini açalım derim. Ne dersin?
Tamam ama bilgisayarım kilitlendi. Çok kısa. Hah, açıldı. Bir dakika.
Zaman kazanabilirim senin için. Augsburg Mainz maçı var. Onunla ilgili bir şeyler söyleyebilirim.
Tamam. Şimdi geliyor. Yani aslında tabii Şampiyonlar Ligi varken biraz Şampiyonlar Ligi'ni tercih ederim ama Burnley Everton'da tabii Premier Lig maçı. Bu hafta da iyi gitti Premier Lig benim. Pazar günü 2'de 2. Pazartesi Palace'tan ters olduk. Yani ben Palace'ın iyi savunma yapmasını bekliyordum. Ama 3 gol atmasını beklemiyordum. 2,5 gol altı önerdiğim karşılaşmada Palace 3 gol attı. Bir de tabii şu da var Rahmi ve bütün üyelerimiz. Şimdi ben İngiltere Premier Lig maçları başlamadan önce BBC'den yazıları okuyorum, makaleleri, haberleri. Ona göre bir tahmin veriyorum tabii kafamda. Ama maalesef Yani her yerde olduğu gibi yanıltıcı ya da son dakika değişiklikleri olabiliyor. Mesela BBC'de Zaha'nın oynamayacağı yazıyordu. Zaha oynadı ve çok da etkili oynadı. Yani şimdi Crystal Palace Zaha varken yokken gündüz ve gece kadar fark ediyor.
Değil mi?
Yani Zaha'sız kolay kolay 3 gol atamaz. Arsenal'e hiç 3 gol atamaz ama gel gör ki Patrick Vieira o gün bomba bir şey yaptı. 3 forvetle çıktı. Yani Mateta, Ayew ve Zaha üçlüsüyle çıktı. Belki bunu Arsenal de beklemiyordu. Belki bundan dolayı bir de maçı hızlı başladı falan filan. Neyse yani cumartesi pazarımız fena geçmedi en nihayetinde. Şimdi Burnley Everton mücadelesinde tabii çok önemli bir karşılaşma. Ligin alt sırasını çok yakından ilgilendiren bir maç. Normalde İngiltere'de takımların oynadığı maç sayısı 30 ya da 31. Fakat 19. sıradaki Burnley, yani düşme hattındaki Burnley ve düşme hattının bir sıra üzerindeki Everton'ın maç sayısı 28'er. Yani bu maçı kazanan taraf Everton olursa tabii çok rahatlayacak. Düşme hattından uzaklaşacak ve düşme hattındaki girdabı daha derinleştirecek. Ama Burnley kazanırsa o zaman Everton da bu girdabın sonuna kadar içine girecek. Hatta ilerleyen haftalarda Leeds 1-2 maç daha kaybedip Everton ve Burnley eksik birer maçını daha kazanırsa o zaman Leeds United da bu girdabın içine girecek. Burnley'de kaptan Ben Mee sakatlıktan dolayı yok. Peters ve Gudmundsson'un sakatlıkları devam ediyor. Everton'da Allan'ın cezası devam ediyor. Bu üçüncü maçı Allan'ın cezalı oluşu.
Evet.
Newcastle maçında kırmızı kart görmüştü Saint-Maximin'e yaptığı faulle. Keane ona katıldı. Keane de cezalı duruma düştü. O da West Ham maçında kırmızı kart gördü. Hem de benim West Ham tercihimin de gelmesinde çok önemli rol oynadı kırmızı kart görerek. Sakatlıkları geçen Coleman ve Def kadroda fakat Mina'nın sakatlığı devam ediyor. Şunu söyleyeceğim.
Evet, Mina sakat.
Sözün özü şunu söyleyeceğim. Ben burada Burnley'e gideceğim. Çünkü Everton'ın tamam West Ham maçında o deplasmandaki kötü savunmasını, böyle kötü giden, toparlanmayacak gibi gözüken savunmasını hakikaten biraz toparlamış gibi gözüküyorlar. Ama yine deplasmandalar. Burnley de boş takım değil. Yani yüksek orandan o orana bakmadım, bir değişiklik oldu mu ama yani Burnley galibiyeti önermek istiyorum. Çünkü Everton deplasmanda gerçekten çok kötü. Ha Burnley'e güvenilir mi? O tabii sizin düşünceniz. Katılırsınız bana, katılmazsınız. Ben Everton'ın deplasman karnesinin çok kötü olduğunu ve Lampard geldikten sonra da bunda hiçbir değişiklik olmadı. Son 5-6 maçta ya 16 ya 17 gol yediler deplasmanda. Burnley karşısında da bu istatistiğe ve Burnley'nin evindeki kadro kalitesine, taraftar desteğini de katıp kendimce kafamda oynattığımda Burnley galibiyeti öneriyorum.
2.40 oranı var Burnley'nin. Beraberlik 2.75, Everton galibiyetine 2.60 veriliyor. Balkan tahtasına da baktığımda sevgili Genç abi 9. sıradan 3.5-6 tercihinin yazıldığını görüyorum. Yani alt üst tercihinde tabii biraz zor bir maç gibi gözüküyor ama ben biraz sen yorumları yaparken detaylara da baktım. Bilgisayar 0-2 vermiş. Büyük abiye bakacağım. Maç saati yağmur da bekleniyor. Herhalde yağmur çok da etkilemez ama değil mi? Yani Premier Lig gibi takımları etkilemiyor yağmur.
Ya tabii şimdi şöyle, yani onların o kadar güzel zemini var ki yağmur anormal düzeyde yağmadıkça oyunu etkilemiyor.
Evet.
Hatta yumuşak zemin daha da yumuşuyor. Top daha güzel kayıyor. Ama tabii aşırı yağarsa da su birikintisi olmuyor ama top tabii ıslaktan dolayı gereğinden fazla hızlanabiliyor. Kalecilerin, savunmaların kademe hatası, hamle hatası, kırmızı kartlar, elden kayan, rakibin önüne düşen toplar, bunlar her zaman futbolun içerisinde ama anormal bir yağış olmadıkça İngiltere'de bunu çok görmüyoruz. Zaten adamlar bunu düzenlemek zorunda İngiltere, çünkü yani her gün yağmur yağıyor.
Büyük abi 1-0 demiş. 1-0 Burnley kazanır demiş.
Burnley. Harika.
Bilgisayarda 0-2 Everton kazanır demiş. Zlapta'ya baktığımda da 1-1 diyor. 3 bilgisayarda <laughs> farklı farklı tercihler vermiş. Yani biri evet ilginç.
İlginç.
Bazen böyle durumlara denk gelebiliyorduk. Şimdi mesajlara bakalım. Tamam. Tamam. Evet. Şampiyonlar Ligi'ne bir girelim. Şampiyonlar Ligi havasına da bir girelim. Şimdi bugün iki tane aslında birbirinden zorlu maçlar var. Ben şöyle bir KJ'yi değiştireyim, ekrana bir getirelim. Chelsea Real Madrid müsabakası ilk 11'ler, muhtemel 11'ler daha doğrusu. Ekranda Chelsea'ye 1.88 galibiyet oranı var. Madrid'in 3.40 oranı var. Beraberlik 2.95. Muhtemel 11'lere baktığımızda da hani beklenen 11'lerle sahada her iki takımda diyebiliriz aslında. Genç abi sen ne dersin burada en ideal tercih ne olur?
Valla çok zor bir maç. Yani
Genç abi sesin gitti. Hemen kontrol ediyorum. En önemli yerde sesin gitti.
geliyorum, geliyorum. Şimdi gelecek sesim.
Tamam geldi şimdi.
İnternetten arama oldu da internetten arama olunca yani her ne kadar uçuş alsam da interneti durduramıyoruz. İnterneti durdursak yayın yapamayız çünkü. Şöyle, yani bu hakikaten zor bir karşılaşma ve Real Madrid potansiyelini, Ancelotti farkını, ben hep bunu söylerim. Ben Ancelotti'ye gerçekten çok saygı duyan bir futbol severim. Fark yaratan bir teknik adam olduğunu düşünüyorum ve Paris Saint-Germain maçında bunu bir kez daha gösterdi bize. Hem içeride hem dışarıda harika taktikleriyle, stratejileriyle. Ama Chelsea'de Tuchel'le geçen senenin Şampiyonlar Ligi şampiyonu ve Şampiyonlar Ligi'nde onlar da çok farklı bir savunma konsantrasyonuna sahip oluyor. İşte görüyoruz savunmayı zaten. Azpilicueta, Thiago Silva ligde dinlendiriliyor çoğu zaman. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Rudiger keza öyle. Yani iyi bir takım, önemli bir takım. Real Madrid söylememize gerek yok. Yani kolay kolay bir de çeyrek final bu. Ben açıkçası ikinci maçın son dakikasına kadar kolay kolay dengenin bozulmayacağını düşünüyorum. Yani her takım son saniyeye kadar eleme ya da elenme tehlikesi başarısıyla karşı karşıya kalacaktır diye düşünüyorum. Böyle kolay kolay denge bozulmayacak.
Neyse abi.
Hı.
Bir parantez açmak istiyorum sana. Brentford maçı 4-1 bitti. Yani Brentford 4 tane attı Chelsea'ye deplasmanda. Bu etkiler mi? Yani bu maçı psikolojisini ne kadar etkiler?
Ya
Hiç, hiç girmez mi diyorsun?
bence etkilemez. Hatta bence Brentford maçındaki yedikleri 4 gol bence bu maçı biraz daha kafalarında oynuyor olmalarından dolayı bile olabilir. Yani Chelsea bu sezon kendi liginde, hatta geçen sezon ben bakmadım böyle bir istatistiğe ama kaç maçta 4 gol yedi?
Hı.
Evinde kaç maçta 4 gol yedi?
Evet.
Totalde deplasmanda dahi olsa kaç kere 4 gol yedi?
Evet.
Yani çok istisnai bir durumdu.
Bir de evinde yani.
Çok çok istisnai bir durumdu. Şimdi muhtemel 11'leri senden görüyoruz. Kadro harika. Ben iki takımın da özellikle ilk maça çok dengede, çok kontrollü başlayacağını düşünüyorum. Ve ilk yarı eşitliğin bozulmamasını bekliyorum Rami. İlk yarı sıfıra çok güveniyorum ben. Yani yanılmayacağım diye ümit ediyorum açıkçası.
Ben oranı tekrar bir kontrol etmek istiyorum. İlk yarı sıfırın. Hemen bir bakayım. İlk yarı sıfırın oranına. Evet, ilk yarı 0 1.90 Genco Boran.
Gayet güzel. Ben güveniyorum şahsen.
Müthiş bir oran. Evet, tamam. Hemen diğer maça geçelim. Diğer Şampiyonlar Ligi maçımızı yorumlayalım.
Yorum. Sen açarken yorumlara da bakıyorum.
Hı hı.
Gerçi bugün de benim bilgisayar patates oldu. Niye böyle oldu anlamadım.
Ben yorumları okuyorum. Bülent Aruç 3-1.
Ha, görüyorum. Everton sürpriz yapar diyen var.
Hı hı.
Yani Ya Everton'ın Burnley'i deplasmanda yenmesi sürpriz olmaz arkadaşlar. Bir defa Everton Burnley'den daha iyi takım. Ama Everton'ın şu anda deplasman karnesi çok kötü olduğundan dolayı ben Burnley'den bir çıkış bekliyorum. Bir de Weghorst benim Almanya'da çok beğendiğim bir golcüydü. Burada da aslında varlığını hissettiriyor. Çok iyi top saklıyor. Hava toplarında çok kuvvetli ama gol atamadı. Attı mı yoksa? Yani en azından beklediğim kadar etkili başlamadı. Şimdi gol atıp atmadığını hatırlamıyorum ama yani bir Weghorst'un da bir çıkış maçı olabilir gibi düşünüyorum ben. Bu kadar kötü bir savunması varken Everton'ın deplasmanda artık bir Weghorst'un da bir silkelenmesi lazım diye hissediyorum açıkçası.
Genco abi VAR için ne dersin? KG VAR'a.
Ah, onun için Everton'ın gol atması lazım. Ama atar mı atar ya.
Sen Everton'ın gol atacağını çok, çok inanamıyorsun galiba.
Atar mı atar mı atar. Ya valla bak şöyle söyleyeyim. West Ham maçıydı. West Ham maçında 10 kişi kalmadan önce Everton, hele West Ham'da öne geçtikten sonra Everton çok tehlikeli geldi. Ben hatta maç 1-1 olmadan önce 1-0 iken dedim ki 2 atmazlarsa bu maç 1-1 olacak dedim. Çünkü 6-5-0 ve 3-5-2 üyelerimize ben bu maçı kadroda açıklandıktan sonra biliyorsun özellikle önerdim. Kadrosu çok iyi diye, Bowen da oynuyor diye. Ve 1-1 oldu. 1-1'den sonra Allah'tan hemen 2-1 oldu. Ama 2-1'den sonra 2-2 olacak mı diye ben gene korku hissediyorken işte kırmızı kart gördü Michael Keane. O zaman tamam dedim, rahatladık dedim yani.
Hatta orada gruplarda da bir yazışmıştık. Acaba bir korku var diye. Evet, hatırladım şimdi.
Evet, evet, evet.
Chelsea Real Madrid 2.5 alt 1.53 Genco Bey bu makul.
Chelsea Real Madrid valla gayet gayet makul, gayet makul. Ben bu maçın gollü geçmesini beklemiyorum kesinlikle.
Evet, Burnley oranlarının düşüşe geçtiğiyle ilgili de Devran Öndil'den mesaj geldi. Şimdi
Benden dolayı ben söyledim ya şimdi ondan. <laughs>
hem Erdem Kırlangıç hem de Fatih Karabacak, hani korner maçı olabilir mi? Korner, bak hepsi yazıyor. Kornerler konusunda soruyorlar ama yani korner deyince de benim aklıma sevgili kardeşim Doğucan geliyor. Ama senden de bir yorum alalım. Bu arada Doğucan demişken de hemen onun da bir şeyini yapalım. Bugün saat, hatta şuradan şöyle alt KC'mizi de koyalım. Saat 21'de bugün Doğucan Edemit ve Baran Karadeli ve Forza yorumlarıyla Banko programı saat 21'de olacak. Onun da böyle ufak bir reklamını yapmış olup korner pasını atayım sana abi.
Tamam. Şimdi o karşılaşmada yani korneri Chelsea Real Madrid için mi soruluyor, Burnley için mi soruluyor?
Chelsea Real Madrid.
Chelsea Real Madrid maçında taraflardan biri öne geçerse her zaman, tabii erken öne geçerse her zaman korner olma ihtimali.
Erken.
Çünkü taraflardan biri öne geçecek ki bir taraf baskısını biraz daha arttıracak. O da beraberinde bunalımı ve korneri getirecek.
Ki deplasman gol kuralı da olmadığı için artık bu şey olmuyor artık.
Ama ben
Evet, taktiksel olarak.
yani şunu söyleyeceğim ben. Ben bu maçta korner üstüne oynamazdım açıkçası. Ya benim içimden korner üstü oynamamak geçer bu maça. Çünkü Rami şunu da söyleyeceğim. Artık bu seviyede bu takımların savunması o kadar iyi ki duran toplar verebilecekleri en büyük tehlike. Kademe hatası neredeyse yok. Duran top vermek de istemiyorlar. Ceza sahası etrafından kolay kolay faul bile yapılmıyor duran top yapılmasın diye. Kornere bile mümkün mertebe hani bir adamın kıçına başına çarpmadıkça bilerek kornere atılmıyor. Kornere çıkmaması için ekstra efor sarf ediliyor. Kolay kolay bu maçta korner barajının aşılmayacağını düşünüyorum. İkinci maça bakabiliriz. Ama bu maçta ben korner üstüne girmezdim açıkçası.
İkinci maça şimdi geçeceğim Genco abi ama söylemek istediğim bir şey var sana. Bu korner bahisi ben almazdım dediğim için. Dün banko yayınına son dakika bir veri yetiştirdim. O veri de şuydu. City maçında Manchester City galibiyetine 4 milyar euro bir yatırım vardı Avrupa borsasında. 4 milyar euro.
Hı hı.
Beraberlik 3 milyar 950 milyon euroydu. Şaşırdık. Yani hem galibiyete hem beraberliğe bu kadar dengeli, ikisine de neredeyse birebir aynı tutarın olması şaşırtmıştı bizi ki City'nin galibiyetine verilen oran hatırladığı kadarıyla senin de 1.12, 1.14 civarındaydı.
Evet, evet.
Çok şaşırmıştık. Hatta bir ara maçın başlamasına dakikalar kala beraberliğe yatırılan para hepsinin üzerindeydi. Ve skoru da biliyorsun sen de. O yüzden hani bazen böyle hani altlar üstler oranlar böyle göz boyayabiliyor insanlarda, izleyicilerde. Bunu örneklendirerek açıklamak istedim ki detay çekmek istedim bu konuyla ilgili olarak.
Kesinlikle. Yani ben Chelsea Real Madrid maçı zaten bir başlasın görelim. Korner olacak gibi oynanıyor mu, oynanmıyor mu? Şu anda maçın öncesinde bu maçta korner olur ya da olmaz demek için çok verimiz yok. Ben oynamaz tarafındayım. Yani alt tarafındayım. Ama bakarsın maç acayip hızlı başlar. Fişek gibi bir o geliyordur, bu bir gidiyordur falan. O zaman oynarsın tabii. Ama ben öyle bir maç beklemediğimden dolayı ilk yarı sıfır denedim. Öyle bir şey bekliyor olsam taraflardan birinin galibiyetini de bekliyor olurdum ama ben kolay kolay ilk yarı eşitliğin bozulacağını zannetmiyorum.
Evet, Büyük abi 1-1, bilgisayar 1-0, Zlatan da 1-1 demiş. Chelsea Real Madrid maçı için 3 bilgisayar tercihinin
Hepsi de gol altı olmuş.
getirmiş olduk. Şuraya bir indirelim. Evet, şimdi hemen
İkinci maçımız.
evet ikinci maçımıza geçelim. Evet, Villarreal Bayern Münih. Villarreal 4.60 beraberlik 3.95, 1.43 Bayern Münih'in oranı var. Muhtemel 11'ler ekranda, pası atmış olayım. Sevgili Genco Boran, buradan nasıl çıkarız? En değerli tercih ne olur?
<coughs> Benim önümde BBC'de Alberto Moreno golcü kesin oynamıyor yazıyor. Hatta Barış Dinçaslan da onu söylemişti. Onun yokluğu tabii çok önemli ama yani Moreno olsun ya da olmasın Villarreal'de dikkat edilmesi gereken tek bir isim var. O da teknik direktör Unai Emery. Yani Villarreal bir önceki turda Juventus gibi bir takımı elemeyi başardı. Elerken de deplasmanda 3-0'lık bir galibiyet aldı. İspanya Ligi'nde hiç iyi durumda değiller ama Şampiyonlar Ligi'nde Unai Emery faktörü büyük bir konsantrasyon örneği ve büyük sürprizler yapabiliyorlar. Şimdi Bayern Münih'te de uzun bir aradan sonra Kanadalı Alphonso Davies'in oynama ihtimali varmış. Çünkü kendisi korona oldu ve korona maalesef onu kötü etkiledi. Kalbinde bir sorun ortaya çıkardı korona ile birlikte. Fakat iyileşti. Oynama ihtimali var. Hatta bu tedavi gördüğü süreç içerisinde Kanada onun da etkisiyle, yardımıyla CONCACAF grubunda tabii ki golcü Larin'i, Atiba'sı, Osubusu birçok güzel bir jenerasyonu var ama tabii Alphonso Davies en önemli isim orada. Dünya Kupası'na katılma hakkı elde etti ve CONCACAF'ta yılın oyuncusu seçildi Alphonso Davies. Oynarsa tabii ki etkili olacaktır. Tabii yani burada Bayern Münih ağır favori. Rahmi ağır favori ama
Evet.
Bayern Münih'in savunması üzerine gidildiğinde açık veriyor. Yani bunu çok gördük. Ligde de, Şampiyonlar Ligi'nde de. Ben burada ciddi bir sürprize gidiyorum. Bak Real Madrid-Chelsea maçında ne kadar oyunun kontrollü başlamasını bekliyorsam, az gol bekliyorum, ilk yarı 0 bekliyorum, maç 0-0 biterse şaşırmam diyorum falan falan. Bu maçta bir o kadar hızlı başlayacağına, Ve ilk yarı 1,5 gol barajının aşılmasını bekliyorum. Bu Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde kolay kolay verilecek bir bahis değildir ama ben iki takımı da izledim, gördüm.
Wow.
İki takım da maçın hemen başında hiç geri adım atmadan birbirine üstünlük sağlamaya çalışıp bir gol bulabileceğini düşünüyorum ve golü kim atarsa atsın öbürünün de ona cevap verebileceğini düşünüyorum. O yüzden ilk yarı 1,5 gol üstü barajı aşılabilir. Oran da çok iyi. Berat Kaçmaz KG var diyor. %100 katılıyorum. Burada orana gitmek istediğim için ben 1,5 gol üstü önereceğim. Yoksa KG var. Bence cepte bu maçta.
Evet, ben Villarreal'in hafta sonu Levante maçını izledim. Yani tamamen konsantrasyonları bitmişti yani.
Bitmiş, bitmiş aynen.
Hiçbir şekilde yani o maçta hani keşke bu maça hani gelmeseydik. Yani direkt yenilgi yazsalardı,
Aynen öyle. Ama gel gör ki bu maçta da nasıl olacaklar?
derdi. <chuckles>
Tam tersi olacaklar bu maçta.
Evet. Şimdi hemen bu maçın da bilgisayar tercihlerini şöyle bir getireceğim ekrana, bakıyorum. Evet, buldum burada. Hemen geliyor. Büyük abi 1-3, bilgisayar 1-2, Zlatna 1-2 demiş. Yani her üç bilgisayar tercihi de maçın KG var olacağını öngörüyor.
İnşallah goller ilk yarıdan gelir de en azından iki tanesi bizim bahisimiz gelsin.
Kesinlikle. Kesinlikle Genco abi. Şimdi ben şu senin ikilini şöyle bir ekrana getireyim. Senden de bir anons alalım topluca yorumlar sonrası.
Tam da anons yapmadan önce şunu da söyleyeyim. Çok güzel bir dinleyici sayımız var. Sizlerden ricamız anonstan önce bir like tuşuna basarsanız bizim için çok daha önemli olur sizlerin like tuşuna basması. Bilinirliliğimiz ve görülmemiz, tanınırlığımız açısından. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim like tuşuna bastığı için ve anonsuma başlarım. Chelsea Real Madrid mücadelesinde çok kontrollü bir başlangıç bekliyorum. İki takımdan da ağır siklet maçında ilk yarı eşitliğin kolay kolay bozulmayacağını düşünüyorum. 1.89'dan ilk yarı 0 öneriyorum. Villarreal Bayern Münih maçında da Chelsea Real Madrid maçının tam aksine tarafların birbirine diş geçirmeye çalışacağını, bana diyeceksiniz ki Bayern Münih Villarreal nasıl diş geçirmeye çalışacak? Bence çalışacak. Villarreal bu kulvarda çok motive, çok iyi konsantre. Bayern Münih savunması da üzerine gidildiğinde sorunlar yaşıyor. O yüzden iki takımdan da goller beklediğimden dolayı bunu ilk yarı 1,5 gol üstüyle orana çevirmek, oran kazandırmak istiyorum. İlk yarı 1,5 gol üstü Villarreal Bayern Münih maçı tercihim. Herkese de bol şans diliyorum.
Genco abi ağzına sağlık. Senden bir iki dakika daha rica edeceğim. Hemen Doğucan Edremit'in Euroleague seçimi var. Onu bir anonsunu edeyim. Evet, Doğucan Edremit Euroleague seçimi Anadolu Efes Bayern Münih saat 20.30'da başlayacak müsabakada toplam sayı 155.5 üst tercihi var. 1.50 orandan değerlendirebilirsiniz. Yani barem daha fazla yükseğe çıkmadan, baremler değişmeden erken saatte gruplara attı sevgili Doğucan Edremit. Ben de şimdi hemen yayın sırasında atacağım. Bir ekranım daha var sevgili Genco Boran. Şöyle bir Avrupa Top List ve Türkiye Top List var. Belki ekstra bir yorumun olabilir. Benim Avrupa Top List biraz dikkatimi çekti. Aslında normal de geliyor. Yani Chelsea Real Madrid müsabakasında 1, 2 böyle dağılmış. Avrupa erken saatlerde aldı bunu. Chelsea galibiyeti ilk sırada yer alıyor. Ama aynı listede hem maç sonucu 0 hem de maç sonucu 2 var. Oraya araya bir Everton, Burnley Everton maçının 0'ı 5. sıradan listeye girmiş. Türkiye Top Listesi'nde de Bayern Münih galibiyeti tabii ki ilk sırada yer alıyor. Chelsea Real Madrid KG var tercihi ve yine alt liglerde Nottingham galibiyeti bekleyen ve Augsburg Mainz KG varı ve Rostov Sovyetov müsabakasında KG var tercihi var. Var mı dikkatini çeken bir şey, yorum yapacağım bir şey var mı bu ekran için?
Valla Real Madrid'in başında Ancelotti olmasaydı ben de Chelsea'yi önerirdim. Hatta Chelsea kazanır 2.5 altı ya da Chelsea kazanır 3.5 gol altı önerirdim ama ben hep söylüyorum, Ancelotti benim gerçekten çok beğendiğim, maçtan maça takımını çok farklı hazırlayan ve sürprizler yaratabilen bir teknik adam. Rakibi kitleyen ya da öngörülemeyen, kolay kolay fark edilemeyen bir eksiğini yakalayıp bunu sahada takımına en iyi şekilde gösterip o eksiğin üzerine gönderebilen bir teknik adam. O yüzden Ancelotti'nin takımını karşıma almak istemiyorum ben. Hatırla, Paris Saint-Germain ile oynadıkları ilk maçta bütün dünya üst diyorken ben alt demiştim. Tamam, gerçi alt bitme koşulları çok ilginçti ama Ancelotti benim beklediğim şekilde oynattı.
Evet.
Burada da ben ne olur bilmiyorum ama kolay kolay bu maç üst olmaz. Kolay kolay ilk yarı eşitlik bozulmaz gibi geliyor bana Ancelotti'den dolayı.
Zor bir maç. Oldukça zor bir maç. Bir iki mesaj okuyalım Genco abi.
Tamam.
Ardından programımızı da kapatalım. Berat Kaçmaz, Chelsea maçında 1.5 üst Bayern KG var, uygun mudur? Bir ikili kombinisini sana bir sormuş.
Yani Bayern KG var tamam ama Chelsea maçına 1.5 gol üstü eğer yüklü oynamayı düşünüyorlarsa ya inanın bu maça ben 1.5 gol üstü bile çok güvenmezdim. Yani bu benim kafamda bu maç, oyuncular sanki bu maçı satranç maçı gibi oynayacak gibi geliyor bana. O yüzden çok tercih etmiyorum 1.5 gol üstü oynanmasını eğer yüklü oynanacaksa bu maç için.
Evet, Balkan tahtasını sormuş izleyicilerimiz ama Balkan tahtası şu anda hazır değil. Yayın tamamlandıktan sonra gruplara atacağız zaten Balkan tahtasını. Hazır olmadığı için şu anda Balkan tahtası. O yüzden Türkiye ve Avrupa tahtasını ekrana getirdim değerli izleyicilerimize. Bu yüzden Balkan tahtasını bugün yayında veremeyeceğimizi üzülerek belirtmek istiyorum. Yayınımızın sonuna geldik. Bugün saat 21'de, şöyle yayın akışımızı ekrana bir getireyim. Bugün saat 21'de, evet doğru ekran şimdi geldi. 21'de Banko programı var. Sevgili Doğucan Edremit'in moderatörlüğünde gerçekleşecek. Baran Karadeli eğer programında bir aksilik olmazsa Forza'da Şampiyonlar Ligi başta olmak üzere bültende ön plana çıkan müsabakaları yorumlayacaklar ve tercihleri sıralayacaklar ki dün Baran harika bir maç okudu. Yani gerçekten onu bir kez daha buradan ben kutlamak istiyorum. Benfica maçı yani inanılmaz okudu. Direkt olarak maçı böyle hem ilk yarısını hem ikinci yarısını okudu ve izleyicilerimize sundu. 3.05'te bir oran yakaladı. Kendisini buradan bir kez daha tebrik ediyorum. Umarım bugünkü programda da yine başarılı tercihler verecekler sevgili arkadaşlarım. Evet, ekranda son kez sosyal medya hesaplarımızı getirdik. Hangi maça YouTube, Twitter, Instagram, Facebook ve Twitch'te hangi maç adresinden ve TikTok'ta da hangi maçı official adresinden bizleri takip edebiliyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımızdan biz yayın akışlarımızı bildiriyoruz ve yine kulüplerimizle ilgili bilgi almak istiyorsanız da yayının açıklama kısmında yer alan bilgileri okuyabilirsiniz. Kulüplerimiz, kulüp üyeliklerimizle ilgili bilgiler var. Akşam zaten sevgili Genco Boran da, Efe Uysal da, Fırat Ertem de Şampiyonlar Ligi maçlarında yakaladıkları güzel bir şeyler olursa canlı bilgileri zaten aktaracaklardır diyelim. Genco abi çok teşekkürler, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Herkese bol şans diliyorum.
Evet, mutlu ve sağlıklı akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.